Gaming T R'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yani artık nasıl oluyor ben de anlamadım. Bir savaş yandım arkadaşlar, kaybettim. Nedenine bakın arkadaşlar. Abi, adamda iki tane efsanevi var. Lav tazı ve buz büyücüsü. Ben ne yapabilirim abi? Yani az kalsın bir de oyunu berabere de bitirebiliyordum az kalsın. Şimdi savaşı izleteceğim arkadaşlar. Yani bizde bir efsanevi bile yok. Adamlar iki efsanevi çıkmış. Yani nasıl oluyor? Ben de anlamadım arkadaşlar. Şimdi savaşı izleteyim arkadaşlar. Savaş berabere bitirmeye artık oynadım. Çünkü adamın iki efsanevisi var. Bir de az kalsın berabere bitiyordu. Savaş da neyse izle, şimdi izleyelim arkadaşlar. Spear Goblinlerini attı adam. Ben Tesla'yı koydum. Ha, hata da yaptım yani az çok. Bir de ilk deste çok kötü geldi. Barbarları, barbarların olmaması yüzünden yani bayağı kötü bir şey oldu. Orada göstereceğim. Şimdi adam barbarları attı. Ben de normalde barbar atarım ama barbarım yoktu. Ok attım o yüzden. Hatalı bir şey yaptım. Sonra barbarları attım. Adamın lav tazısı hala ölmedi yani öyle. Orada zap büyüsünü kullandı. Bu ölüyor, bu bebekler özellikle yani bu çok tehlikeli. Bir de bakın buz büyücüsü. Yani sağda adamın iki efsanevisi var yani ben ne yapabilirim? Yani belki siz de karşılaşıyorsunuzdur arkadaşlar böyle efsanevi kartlar iki tane üç tane falan olan. Böyle dondurma yetişmedi ya. Bir de hata yaptım. O hata yapmasam belki savaşı kazanabilirdim arkadaşlar. Da büyücü bir kere vurdu. Böyle o kadar goblin. Ben Tesla'yı koydum çünkü lav tazı atacak. Bu sefer önden attı. Hemen barbarları koydum. Bakın işte şimdi iki efsanevi sahnede arkadaşlar. Ben barbarları attım. Buz büyücüsünü alsınlar diye. Büyücü de şeyi alsın diye lav tazını.
Bayağı güçlü bir birim. Şimdi hatamı göstereceğim arkadaşlar. O hata yapmasam belki savaşı kazanıyordum. Adamın da hatası vardı. Benim de daha büyük bir hatam vardı. Şimdi Goblin Barrel'ı de orada attım. Ve arkadaşlar burada niye ben dondurmayı atmıyorum şimdi? Çünkü bakın adam lav tasısını atacak. Ben burada dondurmayı atsam belki savaşı alabilirim arkadaşlar. Şimdi dondurmayı atmam gerekiyordu. Ama atmadım. Yani atsam belki savaşın kaderi değişecekti. Çünkü son sahnede bir şey oldu arkadaşlar, onu da göstereceğim. Bu lav tası Tesla'ya gitmedi. Bayağı kötü oldu o. Orada kulenin canı artık iki oldu yani. Yapacak bir şeyim yoktu. Hemen Tesla'yı koydum. Yoksa barbar vuracaktı, alacaktı. Bakın işte şimdi büyücü biniciyi attım. Ne büyücüsü? Bakın biniciyi attım. Dondurdum. Ve bakın arkadaşlar iki yüz iki can. Yani binicinin bir vuruşuyla daha o kuleyi alabilirdim. Daha kırk sekiz saniye vardı. Belki dayanırdım. Yani berabere bitebilirdi. Ve az önce gösterdiğim hata da var arkadaşlar. Ama adamda iki efsane var. Bir de gülüyor utanmadan. Yani ben de iki efsane olsa adamı yensem gülmem gerçekten. Yani bir de gülüyor. Sinirlendim bayağı. Neyse arkadaşlar. Hmm, videonun sonuna gelelim. Bakın pazardan iyi bir şey yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.